Oo Sinan müdürüm. Buyur geç, sana da bir kahve söyleyeyim.
Kahveyi bırak. Yediğiniz altları söyle.
Ne oluyor?
Ben de onu sana soruyorum. Ne oluyor? Kafanıza göre ne iş yapıyorsunuz oğlum?
Sen ne işinden bahsediyorsun Sinan?
Lan kaymakamın adamlarını aldınız. Fuat'ı bulmak için benim o adamlara ihtiyacım vardı. Salak herif.
Şşş. Bir kere ağır ol. He? Biz kimseyi almadık.
Olcay'ı siz öldürmediniz mi? Murat'la karısını da siz aldınız.
Biz de siz öldürdünüz zannettik.
E biz öldürmedik. Kim var oğlum bu işin arkasında?
Sinan, öğrenebildiniz mi? Gözcünün adamları mıymış kaymakamın ekibini avlayan?
Onlar değil abi.
Allah Allah. Örgüt de değilse kim? Kim?
Nasıl ya? Bunlar da bir şey bilmiyor.
Allah Allah. Kim öyleyse ya? Ya hayır hayır. Abiler bize haber vermeden bu çapta bir işe girişmezlerdi. En azından haberdar olup ona göre pozisyon almamızı sağlarlardı.
Tamam abi, siz yine de gözünüzü kulağınızı dört açın.
Anlaşıldı Fatih. Tamam.
Çok garip bir iş dönüyor. Çok. Ve ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Bak, yapılacak şey belli kardeş. O görüntülerin muhakkak kaynağını bulmamız lazım. Eğer kaynağını bulursak failini de çözeriz.